Küba halkının içinde bulunduğu zor durumlar nedeniyle dayanışma farklı düzeylerde dile getirilmeye devam ediyor. Barışın, diyaloğun ve dayanışmanın sağlanması, Küba halkıyla dayanışma içinde olduklarını belirten birçok Latin Amerika Episkoposlar Konferansı'nın, episkoposluğun ve Katolik grupların ortak dileği.
Küba halkının içinde bulunduğu zor durumlar nedeniyle dayanışma farklı düzeylerde dile getirilmeye devam ediyor. Küba'yı iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında ziyaret eden Papa Françesko, Marian duasının ardından bu zor zamanlarda sevgili Küba halkının ve özellikle acı çeken ailelerin yanındayım. Rab'den barış, diyalog ve dayanışma yoluyla daha adil ve kardeşçe bir toplum inşa etmesi için dua ediyorum dedi. Küba Episkoposlarının on bir Temmuz Pazar günkü gösterilerin ardından yaptığı açıklama, salgınla mücadele eden, aşısız, ilaçsız ve hastaneleri yetersiz kalan Küba halkı, dünyadaki tüm Hristiyanlara bir çağrı niteliğinde. Küba'da hizmet eden İspanyol din adamları yıllardır sessiz kalan kilisenin Küba halkının yüreğinde kalmayı başardığını söyledi. Küba Episkoposluğu genç episkoposlarla yenilenmeyi beklerken, kilise umudun ve uzlaşının varlığı olmaya devam ediyor. on bir Temmuz Pazar günü Küba'da son altmış yılda kaydedilen en kalabalık protesto gösterileri, ülkenin ekonomik ve sağlık krizi yaşaması, Covid on dokuz vakalarının artması, gıda ve ilaç kıtlığı yaşaması nedeniyle gerçekleşti. Gerçekleşen protestolarda bir kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralandı ve yüzden fazla kişi tutuklandı.